Çanakkale Boğazı'nın gerdanlığı bir yıldır kesintisiz ulaşım sağlıyor. Türkiye'nin vizyon projelerinden 1915 Çanakkale Köprüsü zamandan sağladığı tasarrufla yatırımcıları bölgeye çekti.
İstanbul'dan buraya ciddi bir göç almaya başladık. Bu arada yatırımcılarımızın niteliği de arttı. Yabancı ülkeden de yatırımcılar gelmeye başladı.
18 Mart 2022'de Başkan Recep Tayyip Erdoğan tarafından hizmete açılan 1915 Çanakkale Köprüsü'nden bugüne kadar yaklaşık 2,5 milyon araç geçti. Daha da önemlisi ulaşımın dışında bölgedeki tüm organize sanayi bölgelerinde doluluk oranı %100'e ulaştı. O seviyelerde şimdi genişleme çalışmaları başlatıldı.
Trakya bölgesine bakıyoruz, iletişim kuruyoruz. Oralarda doluluk oranımız çok fazla. Balıkesir aynı keza. Bizim biliyorsunuz Ezine Gıda OSB'si zaten daha bir yılın içerisinde kısa bir sürede bitirilmesine rağmen %100 doluluk oranına ulaştığını biliyoruz. Böyle olunca OSB'lerde şu anda ciddi bir talep olduğunu görüyoruz. Yani Türkiye üretim üstü olmaya başladığına inanıyoruz.
Olumsuz hava şartlarında Çanakkale Boğazı'nda gemilerin geçişi sağlanamıyordu. Simgelerin köprüsü ulaşımda aksamaları ortadan kaldırdı.
Şu anda buraya yatırım yapan şunu düşünmüyor. Yani ben Çanakkale'de ürünümü sevk edebilir miyim, gidebilir miyim, ulaşabilir miyim? Kesinlikle kaldırmış olduk.